Karadeniz'de sessiz gece, Samsunspor ve Kocaelispor puanları paylaştı. Trendyol Süper Lig'in 19. haftasında Samsunspor, elinde konuk ettiği Kocaelispor'la 0-0 berabere kaldı. Her iki takımın da galibiyet için büyük çaba sarf ettiği mücadelede kaleciler ve direkler gole geçit vermedi. Samsun Yeni 19 Mayıs Stadyumunda oynanan ve tribünlerin tamamen dolduğu karşılaşmada taraftarlar yüksek tempolu ancak gol sesi çıkmayan bir mücadeleye tanıklık etti. Ligin üst sıralarını yakından ilgilendiren maçta taraflar birer puana razı oldu. İlk yarıda taktik savaşı. Maçın başlama düdüğüyle birlikte ev sahibi Samsunspor, taraftar desteğini de arkasına alarak baskılı bir oyun tercih etti. Ancak Kocaelispor, disiplinli savunma anlayışı ve hızlı hücum girişimleriyle rakibinin hızını kesmeyi başardı. İlk 45 dakikada her iki ekip de net fırsatlar yakalasa da devreye 0-0'lık eşitlikle girildi. İkinci yarıda tempo daha da arttı. Özellikle maçın son 15 dakikalık bölümünde Samsunspor, rakip ceza sahası çevresinde büyük bir baskı kurdu. Kocaelispor savunması ve kalecisinin başarılı performansı Samsunspor'un galibiyet golüne izin vermedi. Kocaelispor'un kontra ataklarla yakaladığı tehlikeli pozisyonlarda sonuç vermeyince mücadele başladığı gibi golsüz sona erdi.